Merhaba. Nazlı onu yalamaz mısın anneciğim, lütfen yalvarıyorum. Onu yalama kızım. Arkadaşlar hepinize merhaba. İyi akşamlar. Nasılsınız? Bu bizim Nazlı'mız. Bunun kuyruğunda ne çıkmıştı Küboş'un bunun kuyruğunda?
Yağlı kuyruk hastalığı.
Yağlı kuyruk hastalığıymış. Evet. Öyle bir hastalık varmış işte. Yapma anneciğim, yapma. Yapma kurban olduğum, yapma yapma yapma. Aslında genelde erkek kedilerde ve kısırlaştırılmayan hayvanlarda oluyormuş ama değişik bir şekilde Nazlı'da çıktı. Nazlı yapma şunu bebeğim, yapma. Nazlı. Bu da Karamel, yeni ameliyattan çıkmıştı biliyorsunuz. Gözünü aldırdık Karamel'in. Hayır annem yapma. Heh, Karamel çıktı. Hunili güzeller. Aha, aa, çok ayıp Nazlı. Sen kime vurdun öyle annem? Nazlı onu yalamaz mısın? Bir dur. Gel tamam Nazlı, hadi kalk, hadi kalk. Gel bebeğim gel. Hadi gel babaya, hadi gel babaya kızım. Hadi gel. Gel. Nazlı. Tamam hadi gel bebeğim. Gel anneciğim. Gel. Tamam gel. Karamele bir tane yuva arıyoruz arkadaşlar. Ağrı merkezdeyiz. Karamel'in gözünü aldırdık. Ameliyatımız çok başarılı geçti. Dikişlerini aldıracağız. Daha sonra Allah sahiplendirmek istiyoruz Karameli. Güvenilir bir aile bulabilirsek tabii ki de. En önceliğimiz güvenilir bir aile olması. Nazlı yalama şunu diyorum. Ne var? Yalama onu. Gel Karamel gel. <clears throat> Cücü'ye de bir tane yuva arıyoruz.
Cücü'ye?
Evet. Cücü sana da yuva arayalım mı kızım? Anneciğim. Cücü sana da yuva arayalım mı bebeğim? Cücü'ye ve Karamel'e bir yuva arıyoruz arkadaşlar. Ağrı merkezdeyiz. Cücü seni vermem kuşum, seni vermem annem. Ama Karameli vereceğiz değil mi Karamel? Seni vereceğiz. Ay ay ay. Güvenilir bir yuva arıyoruz Karamelimize. Güzel bir aile çıkarsa Karameli vereceğiz. Değil mi Karamel? Seni verelim ki başka canlar kurtaralım. Doğru mu Karamel? Hatta Nazlı'yı da verelim. Cücü Nazlı'yı verelim mi? Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nazlı şunu yalamaz mısın? Nazlı bir bırak onu annem, ne yapıyorsun? Yalama yeter. Bırak iyileşsin. Bırak. Yalama.
Tam yalama. Aferin benim kızıma. Baba bir tane öpsün seni. Uy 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 uy. Hı. Kucu kucu kucu. İşte. Nazlımızın tedavisi biraz uzun sürecekmiş. Doktor amcası öyle diyor. Valla bir ay da sürebilir diyor. 2 ay da sürebilir diyor. Durumuna bağlı. Değil mi Karamelim? Ay tamam, seni de seveyim. Bir bakayım, senin gözün mü kanamış? Bir saniye.
Gözünden akıntı geliyor arada ama normal mi bilmiyorum.
Gözün mü kanamış senin annem? Karamel. Bir dur. Hayır, sen zaten tatlı yiyemezsin. Senin gözünde bir şey mi olmuş? Bir dakika bir bakayım. Bir bakayım annem, bir bakayım. Bir bakayım gözünü kızım. Göstermeyeceğim. Arkadaşlar, bu YouTube'la alakalı bilgisi olan arkadaşlar, numaram yazıyor da profilimde. Şey merak ediyoruz ya, bizim videolarımızda reklam neden çıkmıyor acaba? Daha önce reklam çıkıyordu videolarımızda ama şimdi reklam çıkmıyor. Bununla ilgili bilgisi olan olursa bize bilgisini aktarır mı acaba? Ya sen ne yapayım? Seveyim seni. Hadi gel seveyim. Cücüşüm. Bir de videolarımızın izlenmesi çok düştü. Acaba onunla alakalı olabilir mi? Yani mesela eskiden 600-700 tane abonemiz vardı. Videolarımız 2000-3000 kişi tarafından izleniliyordu. Şimdi 1250 tane abonemiz var ama videolarımız 200-300 izlenme anca alıyor. Yani biz sokak hayvanlarına destek olalım dedikçe valla destek değil de sanki köstek olunuyor yani. Nasıl bir şey ben de anlamadım. Değil mi Karamel? Annem. Evet, destek olunmuyor. Kimse videolarımızı izlemiyor kızım. İzlenmeden beğeniyorlar. Bu arada <clears throat> bizim YouTube'dan bir takipçimiz bize mama göndermişti sağ olsun. Dün maması geldi. Bayağı da fazla göndermişti. Hayır, yeme. Ahmet Beylen abi bize mama göndermişti. Onun da maması geldi. Keselerine bereket. Çok teşekkür ediyoruz.
Engelledin mi?
Yok ses adım. Yeme annem onu yeme. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Cücü. Nazlı. Nazlı. Yalama onu. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Gel bebeğim gel kızım gel. Ne oldu? Ne oldu? Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz abiler. Kardeşler, arkadaşlar. <clears throat> Köpeğimiz de güvenli bir yerde arkadaşlar. Tedavisi devam ediyor. Sağ olsun bir arkadaşımız dün yağmurdan kurtardı.
Karamel gider misin?
Valla dün gece kar da yağdı Ağrı'da. İyi ki de aldık kapalı bir alana. Şimdi daha rahat çocuk sağ olsun. Kedinin gözünü ameliyat ettirdik. Gözünü aldırdık kardeşim. Aleykümselam, hoş geldiniz Sevim abla, Sevinç abla. İyi akşamlar Sevgi abla, hoş geldiniz. Bugün bir kedi yine gördük sokakta. Ben ayağının kırık olduğunu düşünmüştüm ama kliniğe götürdüm. Ayağı kırık değilmiş, aşırı derecede ishal varmış. Kanlı ishal. Yani kedi güçsüzdü, çok güçsüzdü. Valla veterinere yatırdım. Yarın kan tahlillerine falan bakılacak. Umarım FIP değildir. Yani böyle mücadelemiz devam ediyor arkadaşlar. Bu anlamda Ağrı'daki sokak hayvanları adına sizin de kanalımıza abone olup videolarımızı sonuna kadar izleyip beğeni yapıp yorum yapıp destek verirseniz minnettar oluruz.
Gene kesin. O kedide bir şey yok ki cücüde.
Cücüde bir şey yok arkadaşlar bak. Dur. Hasta olan Nazlı ve Karamel. Bu ikisi hasta. Nazlı. Karamel. Evimde 3 tane var İsmet kardeşim.
Buyur Samet kardeşim, ne diyeceksin? Ne oldu Najlım? Ne oldu anneciğim? Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. İnşallah tekrar görüşürüz. Bana mesaj geliyor. İsmet abi onları kısırlaştırmak gerekiyor kardeşim. Yani ekmeğimin de peşinde olmam gerekiyor. Onun için mesaja cevap vermem gerekiyor. Belki bir ticaretimiz olur, bir para kazanırız. Sonuçta bir sürü çocuk var. Bunları doyurmamız gerekiyor. Ağrı sokak hayvanlarına destek veren bütün takipçilerime teşekkür ediyoruz. Hürmetler, saygılar. Tekrar görüşürüz inşallah. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.